Aksen'in teknik analiziyle başlayalım mı?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani yayınımız öğle arası, yani saat ikide ama bizim haftalık e, öneriler e, Aksen haricinde e, diğerleri hedef fiyatına geldi. Alım aralıkları içerisinde işlem gördü ve açılışla birlikte alım aralıklarına geldi. Peki bundan sonra ne olabilir ki biz bunları biraz daha kısa vadeli haftalık olduğu için e, hala da güçlüler, o nedenle yorumlamış olalım. Aksen e, bizim kırk bir altmış sekizde hedef fiyatımız tam bir kademede şeyden döndü, hatta altından döndü. Şimdi grafiğine baktığımız zaman Aksen'de bir sıkışma vardı. Bu arada benim gördüğüm kırk bir e, yetmişli bölgeler önemli bir direnç. E, hedef fiyatımız da o bölgeye yakın. Gördüğünüz gibi e, bir sıkışma alanı içerisinde hisse. Yani burada kırk bir yetmişleri, kırk bir yetmişe kadar ataklar sonrasında geri çekilmede otuz yedi yetmiş bölgesinde destek bulmuştu ve e, yirmi iki günlük hareketli ortalamayı test yaptıktan sonra her seferinde bir tepki hareketi görmüştük. Keza bunu Cuma günü de yaşadık. Hatta geçen Perşembe çok daha güzel. Yani ben evet bu sefer kırk bir yetmişi kıracak diye beklerken, e, şunu mum grafik olarak da yaparsak, e, şöyle baktığımız zaman hacimli bir alım. İşte kırk bir yetmişlere doğru atak gördük ama sonra piyasa satışıyla birlikte yine yirmi iki günlüğüne kadar geri geldi. Cuma da güzel bir tepki hareketi gösterdi. E, teknik anlamda e, bu nedenle güçlü gördük ve e, kırk bir altmış altı hedef fiyatıyla <clears throat> e, hede, e, öneri vermiştik. Dediğim gibi şu aşamada gapli bir açılış ve kırk bir altmış altı bölgesinde tutunuyor. Peki bundan sonra ne olabilir? Onu kısaca bahsedeyim. Dediğim gibi hedef fiyatının üstünde <clears throat> bölgesinde daha doğrusu. Şimdi kısa vadeli e, baktığımız zaman burada otuz yedi yetmiş veya yirmi iki günlük hareketli ortalama önemli bir destek haline geldi. Bir süreden beri burada <clears throat> ne zamandan itibaren Temmuz yirmiden beri neredeyse üç haftadan beri bu bölgede bir konsolide bölgesi e, alım sonrasında. Şimdi bu bölgelerin kırıldığını, yeni bir pozisyon için bu bölgelere ya geri çekilme ana desteği veyahut da yukarı yönlü kırıldığını görmek gerekir diye düşünüyorum. Bu arada Aksen'in bilançosu açıklanmadı. E, bu hafta içerisinde açıklanacak. Konsolide olan bilançoların son açıklama tarihi de yirmi bir idi. Yani bir dahaki pazartesi. O yüzden bu hafta önemli bilançolar da var. Onu da araya sıkıştıralım. Pegasus, Turkcell, e, Bimaş e, gibi, e, Aksen gibi, Enka gibi e, önemli bilançolar var. Bilançoları da görmek lazım ama teknik tarafta dediğim gibi Aksen için ben otuz yedi yetmişlerin üstünde tutunduğu sürece e, bilançoda özellikle beklentilerin üstünde biraz olumlu gelirse e, bu kırk bir yetmişlerin kırıldığını görürüz ve e, güçlü bir alımlar da görebiliriz. Bilançoyu e, bence burada şu yönün hangi tarafa kırılacağını, özellikle kırk bir yetmişlerin yukarı yönlü e, kırılacağını teyit ederse bilançoyla birlikte çok da e, güzel bir e, ataklar görebiliriz diye düşünüyorum.